Bebeğim. Hoş geldin. Hangi adalara acaba? Minnie Mouse'u attık. Şimdi de şapkamızla öyle.
Safari.
Aa, bak orada şeyleri de var ama bu sefer bizi kovarlar. <laughs> Onu da alır. Ama çok iyi ya, bakar mısın?
Safari'ye geldim.
<laughs> Çekilin yoldan dan.
Palmiyelerimizi de çekin.
<laughs> Çekilin yoldan dan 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 biz geldik buradan buradan. <laughs> Çok iyi, bayıldım ben bu şapkalara.
Ben kaçtı.
<laughs> Direkt poz veriyoruz videonun içine. Evet arkadaşlar, burası da Alaaddin'in yeri. <laughs> Teltoşum.
Vallahi güzel kafe olmuş. O Antalya'daki filan Bodrum'daki salaş kafeler var ya.
Vallahi süper süper yapmışlar. Şöyle alayım sizi. Işık burada çok güzel abicim. Bak muhteşem. Buraya gel, ışığa ışığa. Biraz daha ortaya. Birimiz sağıma birimiz soluna.
Makyaj yapıyorum önce.
Yok abi, makyaja gerek yok. Ama bak şarkı çok güzel.
Evet. Vallahi çok güzel farede geldi.
Daha çok tam tama benziyor.
Aa, fare de var. Ben seni yerim, faresi de var. Burası çok iyiymiş ya. <laughs> Tam bize göre müzikler. Çok iyi.
Pişi
Çok iyi. Güzel.
Suya.
Buralar, burada hoholar.
Sigara içme yeri bile var. Ne?
Çok güzel, çok harika.
Bütçe mi?
Çok değişik.
Aa, her müziğe giriyor.
Esra'cığım abiyle yollayalım sizi. Yok abicim. Hayır, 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 hayır. Ben yüksekleri sevmiyorum arkadaş. Benim ayaklarım yere basacak. Çıldırmadım. Çünkü çıldırdım. Ben devam videolarımı çekeyim arkadaşlar ama böyle çılgınca şeylere binmeyi sevmiyorum. O kadar action'a gerek yok arkadaşlar. Biz böyle mutluyuz. Benimle, Mikimle birlikte yani.
Baba bir daha deneyeceğim.
Lütfen. Almıyoruz. Teşekkür ederim. Almayayım, almayayım, almayayım. Değil mi bebişim? Almıyoruz, almıyoruz, almıyoruz. İstemiyoruz, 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 istemiyoruz. Almıyoruz.
Girebiliyor musun?
Çocuklar hatıra. Çocuklar bunu beğenir mi?
Ay elbiseler çok iyi, bakar mısın?
Yok ya. Burada öyle görünüyor da çocuklar üstünde gördüm. Bir sürü alan var. Hiç güzel görünmüyor. Hep onlar taşımayı bilmiyor. Bilmiyorum artık. Ya ayak altına giydikleri ayakkabıdan falan dolayı ya da çocuğun tipinden dolayı.
Ya onun her şeyi yok be abi.
Ya gir içeride bir deneyi de.
Aa, yok yok.
Öyle mi göreceğim?
Tabii tabii. Olsa vallahi giyerdim. Yarın da Pocahontas olarak gezerdim. Terliklerine varıncaya kadar arkadaşlar ya. Çok güzel. Ben burayı tamam. Allah Allah Allah. Çok iyi ya. <laughs>
Aşkım kaybediyorsunuz. Ondan sonra o nerede, bu nerede, niye? Sen ama
Yok canım. Ha.
Nilüferlere bak. Bali'ye gidip böyle evlerde tatil yapabiliriz.
Evet.
Tabii bu kurumuş hali. Yeşilken daha güzel görünüyor.
Nereye benzedi biliyor musun? Şeye gittik ya Miami'de o island.
Miami ha, o ada. Evet. Buradan neden öyle değil? Egal, fark etmez. Burada ne var? Safari maymunu.
Ya aslında ne diyor? O kemerler var ya, demirler. Onlar gevşek olduğu için bunlar düşebilirmiş.
Olmadı mı? Çok mutlu oldum Alaz. Miki de mutlu oldu.
Saçını da tuttum olmadı yine.
Yani.
Peçete sıkıştırdım ben.
Hayır hayır, tehlikeli.
Bayağı altına çekip yaptım. Bir santim.
Biz çok mutlu olduk onları bu ah tabağına almadılar diye. Evet.